İkinci barımız Ladyboy Show'muş. Oğlum acayip garip. Bunlar Ladyboy mu? Harbi Lady mi?
Feelin' me, baby.
Ko Tao gece hayatından sizlere selamlar diliyorum. Pub crawl diye bir şey var. Bir tane böyle bir organizasyon ya da bir kafe, bir sürü kafeyle veya da barla anlaşıyor. Böyle hep beraber abi tüm barlara gidiyorsunuz. Hem size orada içecek bir şeyler ikram ediyorlar. Hem de işte ucuza bir şekilde bir sürü insanla işte sosyalleşmiş oluyorsunuz. Toplamda 13 dolar burada pub crawl'un ücreti. Neler veriyorlar derseniz abi, bir tane tişört veriyorlar. Bu sizin biletiniz gibi oluyor. Çünkü her gittiğiniz yerde size ayrı bir indirim sağlıyorlar. Bir bucket veriyorlar. İşte bu Tayland'a özel. Ben yani Tayland'da gördüm sadece. Kocaman bir tane kovanın abi içine içkileri dolduruyor. Onları sana veriyor. Şatlar falan var. Ondan sonra şovlar bilmem ne bir şeyler oluyor. Ben de tam emin değilim. Bana anlatılan bu kadar. Şu arkada gördüğünüz pub crawl yapan yer burası. Bayağı güzel geniş bir yer. İçerisi de çok eğlenceli. Şimdi ben tişörtü giyeyim. Ondan sonra içeriği size gösteririm.
I said, oh, we're gonna have a good night tonight!
Abi şimdi bardan çıkıyoruz. Yani buradakinden çıkıp diğer barlara gideceğiz. Bir şeyler anlattılar dedi. 4 tane bara gidecekmişiz. Bir ara bir Ladyboy Show falan bir şey dendi. Onun için bir de şöyle bir kural var. Bakın herkes oturdu gördüğünüz gibi. Burada abi en son kim oturursa işte bir şınav mı çekecekmiş. Ondan sonra bir şeyler yapacakmış yani. Genelde de işte abi böyle popcorn yaptığınızda birinin elinde şişe oluyor. İşte içiriyor millete. 50 kişi falanızdır diye düşünüyorum. 4 tane bara gideceğiz. Bir tanesi havuzlu barmış. Tam anda anlamadım doğrusu. Bir tanesi havuzlu dediler. Bir tanesinde Lady Show varmış, ona eminim. Lady Boy Show yani, Lady Show. <laughs> Yanlış olmasın. Boy Lady'lerden. Ama Tayland'da zaten abi bu çok yaygın. Her yerde abi Lady Boy'lar var burada. Onun için göreceğiz. Biz de bir Lady Boy Show izleyeceğiz yani. Size de <laughs> izleteceğim eğer izin verirlerse.
Abi ilk barın olduğu yere geldik. Dediğim gibi havuz barı burası. Pool bar. Şöyle bir kural yapmışlar. Eğer yüzersen abi böyle bir havuzun sonunda bira mı veriyorlar artık, şat mı veriyorlar, bir şeyler veriyorlar yani, bedava alkol veriyorlar. İnsanları da yüzmeye teşvik ediyorlar yani.
What? What? That was a double. That was a double. I don't care.
Abi böyle sol tarafta beer pong oynuyorlar. Flip cup da oynuyor olabilirler. Yani değişiyor. Bir beer pong oynuyorlar. Bir flip cup oynuyorlar. Dediğim gibi burada kurallar var. İşte biri bir şey diye bağırıyor. Herkesin çökmesi lazım. En son çöken içiyor.
Feeling me, baby. Keep feeling
Barda acayip pahalıydı. Yani biralar falan. Onun için böyle bir ekip markete geldik. Şu arkada gördüğünüz kısım. Burada böyle biraları alıp ondan sonra bir sonraki yere biraz daha dolu geçmeyi planlıyoruz.
Merhaba. <laughs> And then you say, how do you say thank you? It's
Teşekkürler.
teşekkürler.
<laughs> Çıktık şu an birinci pool bardan. Yürürken aldık çanglarımızı elimize. Ladyboy mu şov olacak? Başka bir bara mı geçeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Zaten abi şu arkada gördüğünüz Ladyboylar her yeri kaplıyor Tayland'da.
Yeah. Hold tight the lady boys.
<laughs>
Hold tight the lady boys. They look better.
Are you excited for the show?
No. I don't like lady boys. I don't like dicks, but
<laughs>
they look better than most of you Thai girls. You need to start getting makeup on and that.
Şöyle yürürken size biraz burayı anlatayım hocam. Şimdi Koh Tao'nun diğer Tayland adalarına göre farkı, yani benim gördüğüm böyle dar sokakları var. Biraz Koh Phi Phi'ye benziyor. Güzel, onun için burasını ben daha çok sevdim. Ben böyle dar sokaklar seviyorum abi. Daha samimi geliyor bana. İkinci barımız Ladyboy Show'muş. Onun için şu arkamda gördüğünüz yere girip Ladyboy Show'u izleyeceğiz. Abi burası şöyle basitçe kabareymiş. Şimdi sanırım şova başlıyorlar. Böyle oturduk buraya. Tüm Pub Crawl ekibi buradayız. Birazdan Ladyboy Show başlayacak.
Oğlum acayip garip. Bunlar Ladyboy mu? Harbi Lady'miş mi? Belli böyle Ladyboy mu olur ya? Arkadaşım kafa karıştırmayın ya. Hocam şu an şey dediler. Özel bir şov yapacağız. 4 kişiye ihtiyacımız var dediler. 4 tane eleman çıkacak şimdi. Özel şovu gösterecek Ladyboy abilerimiz. Hocam özel şov dedikleri bu dörtlüyü de Ladyboy yaptılar. Yavaş yavaş kaçıyoruz artık. Ladyboy show bitti. Şimdi bir sonraki bara doğru geçiş yapıyoruz. Evet abi, Ladyboy Show'dan çıktık. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Arada bir tane Ladyboy vardı. O umarım yani Ladyboy olduğunu söylüyordur. Hayatta anlamazsın yani.
I think it wasn't a boy, it was a girl.
But she was hot.
Burada bir kural var. Eğer 10 dersen şınav çekmek zorundasın. Ben bunu bilmiyordum. 10 dedim yani 10 dedim.
Push-ups with you.
Onun için muhtemelen şınav çekmem gerekiyor. Abi çıktık, yapacak bir şey yok. Tek elle çekeyim dedim, ona düştüm. Rezilliğin son noktası.